Kırsaldaki binalarımızı yıkmaya devam ediyoruz. İnşallah yenileri de bir yandan da yapılmaya başlandı. Ocak sonu itibariyle muhtemelen Şubat ayının başlarında 5100 civarında TOKİ konutumuz, ilin tamamını söylüyorum yani sadece merkezde değil, Doğanşehir, Yazıhan'da dahil buna. Merkezde zaten İkizce ve Gelinciktepe'de yoğun olarak devam ediyor. Orada yaklaşık 5100 civarında konutumuz kuraya hazır olacak. Büyük bir çoğunluğu bitti aslında bunların. Diğerlerinin 14.400 TOKİ konutu ihalesi yapılmıştı. Bunlar devam edenler var. 5100 tanesi tamamlanmış olacak ve kuraya dahil olacaklar. Bu arada köy konutlarımızdan da 7700 köy konutu, 7600 küsür köy konutu ihale edilmişti. Bunların <clears throat> üçte birini ancak başlayabildik. İhalesi yapıldı. Hepsi ihale edildi. Bunlardan da 1000 civarında konutun teslimi bir ay içerisinde bunlar da teslim edilmiş olacaklar.